Sevgili izleyenler, Amasis Kadın Futbol takımı hem başkanı hem teknik direktörü sevgili Mustafa Hocam'la beraberiz.
Evet.
Hocam merhabalar, e, kolay gelsin. Hocam bugün bir organizasyon var Amasya'da.
Evet.
Bununla ilgili bize bilgi verir misiniz?
Şimdi biz daha önceki görüşmemizde hatırlarsanız U on yedi müsabakalarını federasyonumuzun iptal etmesi üzerine Samsun, Ordu ve Amasya Kadın Futbol takımından oluşan bir Kuzey'in Kızları Futbol Turnuvası düzenlemiştik. Bugün bu turnuvanın son etabı olan Samsun Yabancılar Pazarı ile oynayacağız. Ee, bu bir turnuva maçı gibiydi. Bu maçla birlikte de sezonumuzu sonlandıracağız. Bundan sonraki hazırlıklarımız gelecek sezon olan iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için olacak.
Peki hocam, e, Kadınlar Futbol Ligi'nde gelişme var mı? En son konuştuğumuzda sıkıntılar vardı. O sıkıntılar aşıldı mı?
Vallahi aşıldı diyemeyeceğim, üzülerek söylüyorum. Ee, çeşitli duyumlar alıyoruz. Üçüncü ligin kaldırılacağı, bölgesel lig şeklinde olacağı. Buna kesinlikle katılmıyoruz federasyonumuza. Çünkü biz grubumuzu ikinci sırada bitirdik, playoff'lara kadar yükseldik. Şimdi bir anda bu kadar başarılı bir takım olarak bölgesel lige düşürülmek bizi mutsuz ediyor. Ama biz yılmayacağız tabii ki. Çalışmaya devam edeceğiz. Sadece istediğimiz tek şey Amasyalıların desteği, özellikle iş adamlarının desteği. Kulübümüzde çok ciddi bir potansiyel var. Özellikle iki bin on iki, iki bin on bir, iki bin on üçlü sporcularımızdan oluşan çok ciddi bir grubumuz var. A takımımız da bu sene yine iyi bir takım kurmak istiyoruz. Tüm Amasyalıları maçlarımızı izlemeye, bize destek olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz Amasya basınına da bize vermiş olduğu değerden dolayı.